Bulaşık makinelerinde en sık şikayetlerden bir tanesi bulaşık makinesinin temiz yıkamama sebepleri. Makinede temiz yıkamama ilk başta en büyük, en çok, en önemli faktörlerden bir tanesi fiskiyelerin, pervanelerin kirli oluşundan veya gözeneklerinin kapalı oluşundandır. Bunların sık sık temizlenmesi gerekir. Bu cihazımızda üst pervanemiz bir vidalı sistemle saat yönüne doğru çevirerekten sökebiliyoruz bu şekilde. Tabii bu şu anda temiz. Bunun üzerinde çeşitli işte yemek kalıntıları vesaire dedikleri gözenekleri tıkıyor. Tıkadığında da temiz yıkamama şikayeti oluşuyor. Bunu lavaboda su yardımıyla veya bir kürdan yardımıyla veya bir iğne yardımıyla iterekten içindekini çıkarmamız gerekir. Aynı şekilde tekrardan yerine montajını yapıyoruz. Tabii bu yanı sıra bir de alt pervanemiz var. Bu da zaten kolaydır yani çektiğiniz zaman rahat bir şekilde gelebiliyor. Bunda da gözeneklerde de aynı sorunlar. Tıkanma olduğu zaman bunu bir kürdan veya ince, mesela bunu görüyorsunuz, şuraya yaklaş biraz. Onları bir iğne yardımıyla ve şurada da görürsünüz. Bir kürdan yardımıyla iterek lavaboda temizlemeniz gerekir. Tekrardan aynı yerine taktığınızda bu pervaneler temiz olduğunda yıkamanın ne kadar daha düzgün yapabileceğini, ne kadar daha iyi sonuç alacağınızı göreceksiniz.